Evet dostlar, merhabalar. Şimdi arkadaşlar, TOGG'da bulunan bomba bir özelliği e, daha önceden ben aktif şekilde kullanıyordum. E, fakat bunu kullanmaya biraz ara verdim. E, bununla alakalı ilk kez bir video çekiyorum. Sizlere tanıtım videosu çekiyorum. Şimdi bu özellik nedir derseniz arkadaşlar, planlı klima, yani iklimlendirme arkadaşlar. Ee, bu özelliği ben dediğim gibi daha önceden yoğun bir şekilde kullanıyordum ama ara verdim. Sebebi de arkadaşlar biliyorsunuz TOGG'da yaşadığımız bir kısa dönem enerji sistemi arızası e, idi. Bu enerji sistem, enerji sistemi arızası e, havaların sıcak olmasıyla birlikte biraz daha TOGG'cuların kafasını ağrıtmaya başlamıştı. Fakat ben bununla alakalı da iki, bir son videomu sizlerle paylaştım. Evet, bu problemlerin çözüldüğünü sizlere aktardım. Bu videomda yine kanalımda var. İsterseniz, arzu ederseniz izleyebilirsiniz. Tekrar etmem gerekirse, kısa bir özet geçmem gerekirse arkadaşlar, ben aracımı servise bırakalı yaklaşık iki haftayı geçti arkadaşlar. Üçüncü haftanın içerisindeyim. E, hatta üç hafta oldu daha doğrusu. üç haftadır kullanıyorum. Uzun yola da gittim. Aracı servise bıraktığımda şuradaki kilometrem on beş binlerdeydi. Şu an on yedi bin beş yüz seksen iki kilometre yaptım. Yaklaşık iki bin kilometrenin üstünde bir kilometre yaptım arkadaşlar. Servis işlem yaptıktan sonra. Sonuç, sonuç ne derseniz arkadaşlar, sonuç arkadaşlar e, servis e, bu enerji sistemi arızasıyla alakalı e, yapmış olduğu işlemlerde başarılı arkadaşlar. Bazı kullanıcıların başarılı olmadığını söylüyorlar ama belki onların kullanım tecrübelerinden kaynaklı bir problem olabildiğini düşünüyorum. Ben kendi aracımla ilgili yorum yapmam gerekirse, evet, artık enerji sistemi arızası hiç almadım arkadaşlar. A C ve D C'de şarjımı rahat bir şekilde yapıyorum. Klimam açıkken aracımı stop edebiliyorum. Biliyorsunuz klima açıkken enerji sistemi olan arızası olan araçlarda klima açıkken aracı stop ettiğiniz zaman doğrudan enerji sistemi arızası size veriyordu. Ben bunu yoğun bir şekilde deniyorum. Klima açıkken ısrarla aç kapa yapıyorum ama hiçbir şekilde almadım. Ee, şimdi konunun başına dönelim arkadaşlar. Planlı klimadan bahsettim sizlere. Yani iklimlendirmeden bahsettim. Bu özelliği artık e, bu enerji sistemi arızası da artık çözüldüğü için tekrar kullanmaya başladım arkadaşlar. Bu özellik nedir, nasıl açılır derseniz eğer arkadaşlar, bu özelliğin amacı arkadaşlar, öncelikle şunu anlatayım. Siz aracınızı belli gün ve saat içerisinde planlıyorsunuz. O gün ve saat Geldiği zaman e, araç e, uyurken, kilitliyken kendini uyandırıyor ve klimayı açıyor. Klimayı yaklaşık yirmi derece ile, yani araç içerisini yirmi derece ile yirmi iki derece arasında tutmaya çalışıyor. Şimdi bunu yazın açtığınız zaman planlı klimayı dış sıcaklık atıyorum otuz otuz beş derece ise eğer araç içini yirmi ile yirmi iki derece içerisine ne yapıyor? Soğutuyor arkadaşlar. Fakat siz bu planlı klimayı kışın açarsanız bu sefer de tam tersini e, klima değil de kalorifer çalışıyor arkadaşlar. Araç içerisini ısıtıyor. Şu an yaz ayında olduğumuz için bakın dış sıcaklığımız yirmi beş derece. Bugün ayın e, on yedisi çarşamba günü saat yirmi iki kırk. Dış sıcaklığımız yirmi beş derece olduğu için klimayı planladığımız zaman bu çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi nasıl açıldığı ile alakalı sizlere küçük bir tanıtım yapalım. Şimdi klima bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Şu off kısmına basarsanız eğer klimanın arayüzü açılacaktır size. Burada yapmanız gereken plan kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın benim plan kısmında mevcutta olan bir planlamam zaten var. on iki otuzda gördüğünüz gibi hafta içi şeklinde ve tekrarlama açık olduğunu belirtiyor. Şuradaki ikonda mavi olan da bunun aktif olduğunu söylüyor. İsterseniz bunu deaktif yapabilirsiniz veya aktif yapabilirsiniz. Ben de açık. Şimdi bunun için detayına girelim. Şurada bir tane kalem ikonu var. Ona dokunuyoruz. Detayına bakalım arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri için ve tekrarlama da aktif şekilde saat on iki otuz. Arkadaşlar burada sadece günü ayarlıyoruz. E, tekrarlamaya aktif deaktif ediyoruz. Bir de saati ayarlıyoruz. Klima içerisinde herhangi bir sıcaklık derecesi ayarlamıyoruz. Zaten iklimlendirmenin mantığı da bu. E, doğal yaşam e, sıcaklığı olan insanlar için en sağlıklı sıcaklık olan yirmi ila yirmi iki derece arası, arasıdır. Klimada bu mantığı yürüterek araç içerisini yirmi ila yirmi iki derece sıcaklık, santigrat derece sıcaklığa ayarlamaya çalışıyor. Dolayısıyla biz burada herhangi bir sıcaklık değeri girmiyoruz. Sadece gün ve saat kısmını giriyoruz. Gördüğünüz gibi benim saatim on iki otuzda aracım kendini soğutuyor. Arkadaşlar bunu kaydet diyoruz. Şu an kaydetme ile alakalı tekrar aktif etmek ister misiniz şeklinde uyarı yapıyor. Evet diyoruz arkadaşlar. Şu an bu planlamamız açık arkadaşlar. Siz yeni kayıt yaparken gördüğünüz gibi yeni plan ekle. Hatta mevcutta bir planınız varken yeni planda ekleyebilirsiniz. Yani farklı gün ve saatler içinde ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar.
Fakat burada dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. TOGG'un bir uyuma süresi var arkadaşlar. Yani aracı biz kilitlediğimiz zaman araçtan ayrıldıktan sonra bir on dakika sonra araç komple uyumaya geçiyor. Uyumaya geçiyor. on dakikadan sonra uyumaya geçtiği için sizin planladığınız şuradaki süre e, real saatin real saatten on beş dakika e, önce olamaz arkadaşlar. on beş dakika önce ayarlayamıyorsunuz. Ama e, bir de şunu tam e, anlayamadım, çözemedim. E, neden derseniz normalde ben otuz dakika yaptım. Yani real saatten otuz dakika sonraya planladım. Çalışmadığını fark, fark ettim. E, fakat e, bu şekilde bir saat dilimi olduğu zaman e, sistem çalışıyor. Tam olarak şunu kestiremedim. Yani tam aracın uyuma süresinin bir saat mi, iki saat mi, üç saat mi onu bilemiyorum şu anda. Birçok kez test yapmak lazım bunu anlayabilmek için. Buna da zamanımız, fırsatımız yok. Ama siz e, atıyorum siz atıyorum işe gittiniz. Öğle arası saat on iki buçukta işten çıkmanız gerekiyor. Aracın başına aracın başına geldiğinizde on iki otuz iki ya da otuz beş oluyorsa eğer on iki otuza ayarladığınızda atıyorum klimayı, siz aracın başına gelmeden önce aracınızın içerisini istediğiniz sıcaklığa ya da soğukluğa ayarlamış olacak arkadaşlar. Güzel bir şey gerçekten. Özellikle e, güneşte kalan araçlar için araca ilk bindiğimizde hemen klimayı açıyoruz, camları açıyoruz. Araç içi, içi bizi bunaltıyor. Bundan kaçınmış oluyoruz arkadaşlar. Bu özelliği bu şekilde kullanabilirsiniz. Kullanmanızı da tavsiye ediyorum. Bununla alakalı çok arkadaşımız YouTube'da kanalımıza abone olan arkadaşımız yazmışlardı. Planlı klimayı bir anlatabilir misiniz diye. Zamanım, fırsatım olmamıştı. Bir de tabii dediğim gibi enerji sistemi arızası gibi bir sıkıntılı bir süreci atlattığımız için artık planlı klimayı da yaklaşık iki haftadır da düzenli olarak kullanıyorum. Herhangi bir problem de yaşamadığımı sizlere buradan aktarmak istiyorum arkadaşlar. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ee, şöyle bir ayrıntı daha vereyim sizlere isterseniz. E, aracın planladığınız saatten e, yaklaşık bir ya da iki dakika önce aracın yanına gelebilirsiniz. Aracın yanına geldiğinizde hiç kumandadan açmadan aracınızı, aracınızdaki o fan sesini, klima sesini e, o belirttiğiniz saatten itibaren çalıştığını gözlemleyebilirsiniz. Bu da size ek bilgi olsun. Daha sonra zaten araç e, bir on dakika kendini soğutuyor. Çalışıyor bu sistem. on dakika içerisinde araç sahibi aracı açıp araca binmediği zaman on dakika içerisinde sistem kendini kapatıyor arkadaşlar. Sürekli de çalışmıyor. E, dediğim gibi bu planlamayı Tekrarlayı da aktif ederseniz eğer bu tekrarlamayı da belirttiğiniz günlerde de ayın her günü aynı günde ve aynı saatte sistem çalışacaktır. on dakika arkadaşlar, on dakikadan fazla çalışmıyor. İlk kurduğunuzda e, bir beş dakika önce araç başına gelin isterseniz, kumandadan açmadan dediğim gibi aracı bir gözlemleyin. E, gözlemlediğinde sistemin çalıştığını göreceksiniz. Daha sonra kumandayla aracı açabilirsiniz. Araç içerisine bindiğinizde arkadaşlar sizi bir şey şaşırtmasın. Bunun normal olduğunu e, TOGG e, mühendisleri söylüyor. Şimdi arkadaşlar aracımız e, hazırda da normalde biz aracı P'deyken park ettik, araçtan ayrıldık, planladık ya. Araç kliması çalıştığı zaman planlama P'den N'ye geçiyor arkadaşlar. Fakat el freni devamlı çekik kalıyor. Çünkü el freniyle vites birbirinden bağımsız. Şöyle bir endişe olmasın sizlerde. Ya burası P'den N'ye geçiyorsa işte yokuştayken araç geriye kaçmaz mı ya da yokuş aşağıyken geriye kaçmaz mı? Kaçmaz arkadaşlar. Çünkü el freniniz her zaman için aktif oluyor arkadaşlar. O yüzden kaçmayacaktır. Bunu da buradan belirtmiş olayım sizlere. Ee, bununla alakalı bir endişe çekmeyin yani. Ee, P, N'de olduğunu göreceksiniz. Siz start stop'a basın, aksesuara geçin. Ee, daha sonra da ayağınızı frenine basıp e, start stop'a basarsanız hazıra geçecektir. Ee, sonrasında da vitesi istediğiniz konuma düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere anlatmış olalım. Arkadaşlar e, aktardığım bilgiler tamamıyla kendi deneyimlerim, e, bizzat test ederek sonucunu alarak sizlerle sizlere paylaşmaya çalışıyorum ki sizlere de faydalı olsun. Gerçekten videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizlerden ricam sadece yorumlara e, bir teşekkür yazmanız bile beni mutlu ediyor. E, ilaveten e, videoyu beğenip e, kanala da abone olursanız sizlere çok minnettar olurum arkadaşlar. E, bu tarz videoların devamları gelecek. E, aklınıza takılan ya da e, benden istediğiniz şu özelliği de anlatır mısınız dediğiniz bir nokta varsa eğer yorumlara da yazarsanız eğer uygun bir zamanda bu konularla alakalı da e, sizlere tanıtım videosu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. E, şu an aracım on yedi bin beş yüz seksen iki kilometrede arkadaşlar. Aracımı ben iki bin yirmi üç Aralık ayında aldım. Yaklaşık yedi aylık bir süreçte on yedi bin beş yüz seksen iki kilometre yaptım. Her zaman için şu soru soruluyor bizlere, biz TOGG kullanıcı, aracınızdan memnun musunuz? Evet arkadaşlar, aracımızdan çok çok memnunuz. Sadece dediğim gibi daha önce işte yazılımsal anlamda enerji sistemi gibi uyduruk şeylerden dolayı biraz kafamız ağrımıştı. Şu an e, Aracım o kadar normal oldu ki artık neredeyse hiçbir hata, neredeyse değil yani hiç hata almıyoruz. Hani hata almayı özledik gibi olduk yani artık. Yani niye araç bir şey bir, bir uyarı vermiyor diye kendi kendimize endişe eder bile olduk. Çünkü araç gerçekten hakkını kendine veriyor. Şimdi güzel bir sizlere bir haber daha vermek istiyorum madem bu konular açıldı. Arkadaşlar e, otonom e, şerit takip e, ve e, hız kontrol, yani öndeki aracı takip etme sistemi yakın zamanda TOGG'da aktif edilecek. Çok fazla kalmadı. Yaklaşık bir ay içerisinde bu aktif edilecek. Bunun için de arkadaşlar biz ilk servise gittiğimiz dönemde hem yazılım değişecek aracımızda hem de bizim sensör ve kameralarımızda değişiklikler olacak. Yeni kameralarımız TOGG'a takılacak. Bunun bilgisini de sizlere buradan vermiş olayım. İnşallah o özellikleri de kullanmaya başladığımız zaman otonom gibi, adaptif cruise kontrol gibi ve şerit takip bizleri daha çok mutlu edecek. Çünkü TOGG bunun garantisini bize zaten vermişti. Biz bu paketi, biz bu aracı satın alırken bunlar ilave edilmiş şekilde satın aldık. En kısa zamanda açmalarını temenni ediyorum. Buradan da bu haberi sizlerle paylaşmış olalım. Arkadaşlar teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıklı günler olsun, bol kilometreler olsun, elektriğiniz ve enerjiniz bol olsun arkadaşlar.